Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte D V D'lerimi göstereceğim. Bu D V D'yi izledim, bu kötüydü. Bu güzeldi, en çok izlediğim D V D. Bu da güzeldi, bunu da izledim. Bu kötüydü. Bu da kötüydü. Bu güzeldi. Bu, bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Arkadaşlar, bu da güzeldi. Bu kötüydü. Ve bu da güzeldi. Bu da güzeldi. Bu kötüydü. Arkadaşlar, burada Dog var. Burada Ayı Kardeşler var. Burada Ben Ten var. Burada Pokemon var. Burada Ayı Kardeşler Zamanda Yolculuk var. Burada Şimşek McQueen var. Darfadan Tayfa ve Crash Shark var. Neşeli Ayak var. Lego Filmi iki, Barbie, Kutup Köpekleri ve Yeni Cüceler var. Arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşürüz.